Evet beyler, yepyeni videodan merhabalar. Saklambaç oynuyoruz. Herkesin yaptığının tam tersi. Saklanan ben olacağım, arayan ben olmuyorum. Arayan Faruk olacak Hazeyn. Ben saklanacağım. Bakalım beni bulabilecek mi? Nereye saklanalım? İlk elden. Ulan bir de bakıyorum birinci oluyorum. <laughs> Yerim güzel ha. Burada biraz zor bulur.
Abi ben bu saklambaçın öncesinde buranın olduğunu bilmiyordum. Yanlışlıkla gördüm.
Nasıl yani?
2018'den beri oynuyorum hatta oyunu.
Vay canına! Ne diyor bu?
Aha biri geliyor bana. Allah'ım alttan geliyor. Yerim biliyor bu. Aa öldürdü beni. Oğlum nasıl biliyorsun lan orada olduğumu? Ulan Faruk. Aşağı inemiyor. Baga girdi.
Osman abi sözde sona kalıyordun ha.
Neyse herkesi görüyorum şu an. Infoları görüyorum. Oh ben tanı yere bak. Sahil kenarı.
Mük.
Deniz havası. Oh Polat.
Abi info verme.
<laughs> Oğlum info verme, çocuk derecede değil ki bu.
İyi o zaman ver.
Yayında da değil, videodayız yani sonuçta.
Abi al yordu ya.
Evet beyler, video izleyenler. Oğlum yoksa Faruk sese mi geldi lan? Aa <laughs> görmüyor. Faruk
Hoşt köpek, hoşt!
sese mi geldi acaba? Dur.
Köpürürsün blup blup blup. Burası.
Bak Polat'ın yerini söyleyeyim bakayım gidecek mi? Restorantın arkasında.
Abi duyuyorsa bence gitmez şu an.
Aynen abi, duyuyorsa gitmez.
Aha geldi. Aha geldi lan. Geldi içeride.
Demi patlattı abi.
Aha burada abi. <laughs> Önümden gitti. Şuradan.
Harbi mi? Ben seni izlemedim lan.
Evet abi oradan gitti bu arada, bu duyuyor.
Dur. Para kuzunun yeri de ya. Oğlum harbiden saklanmak daha iyiymiş ya valla.
Abi karakuzu nerede ki?
Çöpün yanında durmuş, kafaya eğmiş. Hangi çöp bilmiyorum ama.
Millet seni trollüyordu ya. Ben de bunu trolleyeyim.
He.
Aa bak buradan gitti şimdi de.
Geçti geçti gördüm.
Osman abi beni izle.
Bulamıyor, süresi bitecek. Ah, al işte Faruk. Beyler bot Faruk. Saklambaçta da bot yine görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
<laughs> Bot falan.
Bot Faruk saklambaçta da bot. Bu arada hadi.
Abi aldı herkesi. Polat abiyle şey kaldı.
Aha süresi bitti. 2 kişi kaldı, bulamayacak. Diğer adamın yeri de zor. Polat'ın yeri zaten önden 5 kere geçti, görmedi. Bir adam arkasına bakmaz mı ya? Abi niye info veriyorsun çöp arkası diye. Lan oğlum adam bizde seste değil. Faruk seste değil. Niye?
Abi sen dediğin anda beni nasıl öldürdü o zaman?
Ben ne bileyim, adam ya fake hesap açmış gelmiş <laughs> olabilir de zor oldu.
Abi ben
Aha bulamadı enayi.
Oğlum bana güzel bir yer söyleyin lan.
Kerem yürü git ya, yerimi çaldı.
Nereye saklansın?
Abi ben gideceğim gene aynı yere saklanacağım.
Evin içine bakıyor mu bu?
Aa dur, şu somun fabrikasına bakmayabilir.
Aa biri geldi sesi. Oğlum siz bu kadar nasıl gelebiliyorsunuz lan sesi? O da 35 kişilikmiş oğlum. Rekabet odası niye 35 kişilik?
Abi ben yükselttim, ben yükselttim. Gelemiyorum dediler.
Kazım koyuncunun yanına saklandım. İnşallah beni görmez. Haydi bismillah.
Abi benim yerim mülk bu arada.
Hadi beyler son 20 saniye. Kara kuzu nerede dolanıyorsun?
Solo Türk oğlum seni oradan bulur lan.
Abi bakta kaldım. Aa bakta kaldım.
GG.
Aa kurtuldum.
Bağda kaldın, şimdi naneye yedin.
Bak. Osman abi.
<laughs>
Kara kuzuyu bulamayacak. Net. İzle.
Harbi mi?
O kadar kolay yerde ki adam gene bulamayacak.
Oha. Hazen kimi vurdu? Solo Türk gitti. <laughs> Dakika bir.
Ya gitti adamın önüne abi o.
Ya
Beni bulabilir mi acaba?
Aynen.
Kazım abi beni saklıyor.
abi ben kardeşime hesabı verdim ben okuldayken. Hesabının içine etmiş ya. Dershaneye gittim geldim.
Oğlum bu hesabı kardeşlerinize nasıl veriyorsunuz? Ben anlamıyorum ki. Oyun oynuyoruz, Reko diyor abi kardeşim hesaba girdi. Ondan sonra geliyor çocuk iyi oynuyor. Verme kardeşim o zaman. <laughs>
Bak benim şu an evde kimse yok. Ben istesem ana bacı da söverim, tamam mı? Ama bak benim yine bir saygım var. Yukarıda Allah var kanka. Yukarıda Allah var. Yukarıda Allah var bak.
Ya da veriyorsan yedek bir hesap aç. Yapacak bir şey yok.
Allah ne bileyim ben fake hesap verdim.
Hem rankınız gider hem şeyiniz gider.
Bak dedim ya kara kuzuyu bulamıyor.
Harbiden abi ya.
Kadeniz düşer. Ben de bulamayacak gibi ha. Valla. İnşallah beni bulamazlar.
Neredesin sen?
Videomuz
Osman abi.
Polat abi, Polat abi,
Kazım Koyuncu'nun yanındayım.
Efendim.
Polat abi herkes video çekme odasına taşı bak. Yeni açtım orayı. Taşı herkes oraya.
Adamsın Drogba.
Drogba indirecek.
Senin adını Drogba yapacağız. Can yapmayalım. Aha geliyor. Allahu Ekber.
Abi benim de Quaresma yapsana ya.
Allahu Ekber.
Oy adamsın Quaresma.
Aha yanımdan gidiyor, solumda şu an. Faruk bulma beni Faruk. Oğlum harbiden bu Faruk bilmiyor ha saklambaç oynamayı. Şuraya bak, 2 dakika kaldı.
Bunu kim ebe yaptı?
5 kişi var daha. Aha geldi. Aha arkamda vuruyor, vurdu. Ulan Faruk.
Osman abi.
Kuzuda öldüm abi.
Osman
Aha Polat yine aynı yerde. <laughs> Polat vur. Karşıya geçmeyin, geçmeyin. Aha ben tanı vurdu.
abi.
Abo! Abi ben ses
Videoya like atmayı,
O
verdim ya.
kanala
kara kuzunun yeri güzel. Ha kara kuzu geliyor, sana bakıyor. Karşıda. Aşağı atladı. Polat'a geldi. <laughs> Polat yapıştır.
Oğlum buranın içine niye girilmiyor ya?
Faruk bir şey de yazamıyor ha şu an. Cezası var ya. Bir de burası saklanalım bakalım burayı bulabilecek mi? Çok kolay buluyor beni ya.
Ya ben rekabetteyim. Çocuğun biri bana küfür etti. Ben de Zula'yı bildirmek için ettiği küfürü bildirim şikayet bölümüne attım. Zula bana da susturma attı ya.
Bak benim şu an evde kimse yok. Ben istesem ana bacı da söverim, tamam mı? Ama bak benim yine bir saygım var. Yukarıda Allah var kanka. Yukarıda Allah var. Yukarıda Allah var bak.
Başladı mı?
Sana yaptığım hepsinin intikamını aldım abi.
Helal be sana.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Abi, abi şeyin üstüne çıktım çadırın.
Hı.
Önümden geçti gitti.
Görmedim. <laughs>
Merdivenden çıktı gene görmedi.
Ulan.
Ben
Allah'ıma yanımdan geçti. Vallahi yanımdan geçti.
abi senin
Oha. Yandaki eve girdi.
Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.
Aynen. Aynen aynen beyler. Polat Bey'in. Oğlum ben çıkayım, bu benim yanıma gelmez bir daha.
10.000 hediyesi 15.000.
Kazandım. Ulan Faruk. Beyler Faruk'a gözlük diyenler yorumlara yazın.
Abi evde çatıda.
Faruk'a bir gözlük alalım. Dur dur yanımdan geliyor dur.
Gel gerçek için.
Ayak sesini duyuyorum. Oğlum harbiden heyecanlı ha. Sağımdan geçiyor. Hadi Faruk görme beni. Önümden geçti. Az son ikiye kaldım. İnşallah beni bulmaz. Birinciyim.
Osman abi.
Saklambaçta saklanan hiç böyle bir video görmedim ha. Videoyu çeken kişi saklanıyor, hiç görmedim. Zula'da ilk.
Geldi.
Yanımdan geliyor solumda.
Geldi.
Aha kazandım lan. Vallahi kazandım.
Abi vururdum da videodur diye vurmadım.
Kazandım lan. Kazandım lan. Evet beyler, video izleyenler abone olup like atalım.
Tamam abi.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.